Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şaban Bey hoş geldiniz.
Az dur abi, az dur. Şimdi ben de. Tamam.
Şaban Bey hoş geldiniz.
Okulun adım Abdullah Yıldırım, soyad- adım Abdullah Yıldırım.
Peki Bursa T V izleyicileri seni izledi. Buraya gelirse onlar için özel bir indirim yapacak mısın? Söz veriyor musun?
Söz verdiririm. Başka ne diyeyim? Diyecek bir şey yok.
Evet sevgili izleyiciler, Şahin amcanın yeri A on bir'de. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabi tabi tabi.
İsmin ne amcacığım?
İlbey ismi isim benim.
İlbey.
Evet.
Sevgili izleyiciler, şu anda Yıldırım'a bağlı Karapınar Hayvan Pazarı'ndayız. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Orhan Kepenek. Erzurum Karaçıman Dumanköy'ünde oturmakta oluyorum.
Bursa'da Erzurumlu hemşerileriniz var. Bursa T V izleyicilerimiz var. Onlar gelirse onlara özel bir indirim uygulayacak mısınız burada?
Hayır, her şey aynı eşittir.